Annene bak.
Kuzey, nereye gidiyoruz?
Evet. Dokuz almaya.
Doktor seti almaya mı gidiyoruz? Nereden alacağız peki?
Karnım.
Kandırmaz'da var.
Hele.
Var mıdır acaba?
Maması, maması bilmiyorum ben.
Hangi renk istiyorsun?
Ee, biraz.
E mavi diyordun evde anneciğim.
Mami.
Evet, mavi diyordun.
Güzel geldik ya.
Mavi diyordun anneciğim sen. Beyaza mı döndün şimdi?
Mami dedim.
Hmm, tamam bakalım kandırmazdan, tamam mı Kuzey? Ka- ama mavi yoksa sarı olabilir mi peki? Renk fark ediyor mu?
Ee, ben ben girmek istiyorum.
Kırmızı. İnşallah vardır, tamam mı? Bakacağız güzel güzel Kuzey.
Tamam.
Tamam.
Hadi yana, hadi yana iyi varlıklar.
Tamam hadi.
Aa.
Kuzey. Nereye geldik şimdi?
Şimdi karnımıza geldik.
Kandırmaza mı geldik? Alacak mısın tamir seti?
Hadi.
Doktor seti alacağım mı?
Ay, ay ya, yanlış mı bastı?
Bir daha bas, bas anneciğim, şimdi asansöre gelsin. Sıfırda zaten aç. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi. Şimdi oğluma doktor seti alacağız değil mi Kuzey? Ne yapacaksın doktor setiyle?
E, oynayacağım.
Doktorculuk mu oynayacağız? Benimle mi oynayacaksın peki, babanla mı?
Seninle.
Babanla da oyna, tamam mı?
Tamam. Ama babam da geldi.
Tamam hadi şimdi. Yanlış kata çıkmışız Kuzey, yanlışlıkla ikiye basmışız. Bire ineceğiz şimdi, tamam mı? Hadi bakalım. Geldik. Şimdi açılacak kapı, gidelim anneciğim.
E, doktor, bundan istiyorum.
Hayır, o doktor seti değil. Bir doktor setine bakalım önce. Aha burada doktor seti. Burada bak. Al. Al anneciğim. Bak benim de mavi.
İğne.
Tamam al hadi. Koş. Hadi bakalım şimdi gidelim.
Anam buraya ben iğne.
Evet anneciğim. Başka neler varmış? Bir sürü oyuncaklar var. Kuzey bakar mısın? Bir sürü şeyler var.
Bir ama ya.
Evet. Hadi bakalım.
Ama ben ben gitme dedim.
Evet, pembe kızlar için.
Benim değil ama gitme dedim açacağım.
Evet. Biz mavi aldık değil mi annem?